Hepinize merhaba arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda mexc borsasının toplamda 12 milyon USDT'ye varan ödül havuzlu bir etkinliğinden bahsedeceğiz. Etkinlikte birbirinden değerli ödüller sizleri bekliyor. Şimdi gelin hep beraber bu etkinliği inceleyelim. Evet arkadaşlar, etkinlik sayfası bu şekilde. Gördüğünüz üzere dikkat çekici bir görsel bizleri karşılıyor. Toplam ödül havuzunun 12 milyon USDT olduğunu belirtmişler. Bu kısımda etkinliğin sona ermesine kalan süreyi görüntülüyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 19 günlük bir süre bulunmakta ve buradan etkinliğe hemen ücretsiz bir şekilde kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ödül havuzunu detaylı bir şekilde inceleyelim arkadaşlar. Etkinliğe katılan toplam kullanıcı sayısı güncel olarak 87.119 ve bu kısımda da gördüğünüz üzere katılımcı sayısı arttıkça etkinlik ödül havuzu da artıyor. Ekranda da görüldüğü üzere maksimum 12 milyon USDT'lik bir ödül havuzu mevcut ama şu anda toplamda 5 milyon USDT'lik ödül havuzunun kilidi açılmış durumda. Eğer katılımcı sayısı 100.000'i geçerse 6 milyon USDT'lik bir ödül sizleri bekleyecek. Şimdi katılım kriterlerini inceleyelim. Etkinliğin bir şans çekilişi bulunmakta. Vadeli işlemlerde alım satım yaparak bu şans çekilişinden hak kazanabiliyorsunuz. Etkinlik dönemini buradan görüntüleyebilirsiniz. 17 Kasım'da başladı. 17 Aralık'a kadar devam edecek. Şans çekilişi döneminin de 27 Aralık'a kadar devam ettiğini burada belirtmişler. Evet arkadaşlar, etkinlikte birbirinden farklı ödüllerin sizleri beklediğini söylemiştim. İlk olarak günlük ödülleri inceleyelim. Toplamda 2024 USDT'ye varan ödüller kazanabiliyorsunuz. Burada toplam ödül havuzunun %60 oranındaki kısmını vadeli işlem bonusu olarak kazanabiliyorsunuz. Ulaşılan her 50.000 USDT'lik günlük işlem hacmi için günde en fazla 10 adet olmak üzere bir kazı kazan hakkı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünün toplam ödül havuzunu da görüntülüyorsunuz arkadaşlar. Kazı kazanda toplamda 75.000 USDT ve bugünün kalan ödül havuzu ise toplamda 64.208 USDT. Burada gördüğünüz üzere 1 USDT'den 2024 USDT'ye kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Kazı kazan etkinliğine de kaydolmak için bu kısma tıklayarak başarılı bir şekilde kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Haftalık sürprizlerde ise toplamda 5000 USDT'ye varan ödüller kazanabiliyorsunuz. Ulaşılan her 4 milyon USDT'lik haftalık işlem hacmi için haftada en fazla 5 adet olmak üzere bir şans çekilişi hakkı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yine burada bu haftanın toplam ödül havuzunu göstermişler arkadaşlar. Toplamda 208.333 USDT. Burada da gördüğünüz gibi 5 dolardan 5000 dolara kadar ödüller sizleri bekliyor. Ve gelelim şimdi büyük ödüle. Bu ödülde lüks bir süper otomobil sizleri bekliyor. Etkinlik süresi boyunca ulaşılan her 20 milyon USDT'lik işlem hacmi için bilet sayısında sınırlama olmaksızın ardışık olarak oluşturulmuş 5 basamaklı bir şans çekilişi bileti alacaksınız. mexc borsası Belirlenen süre sonunda ilk Bitcoin blok hash değerini seçip hash değerinin son 5 rakamını kazanan numara olarak belirleyecek ve bu yöntemle kazanan numaranın adil ve şeffaf bir şekilde belirlenmesini sağlayacaktır. Ben bu kısmı da bir nevi Milli Piyango'ya benzettim arkadaşlar. Şanslı bir kişi bu ödülün sahibi olacak. Burada BTC blok hash değerine bağlı olduğu için her biletin kazanma şansının olduğunu söylemişler arkadaşlar. Ve diğer ödülleri de inceleyelim. 45.000 USDT değerinde Tesla Model Y, Rolex saat, Louis Vuitton çanta, Apple ürün paketi ve iPhone 16 Pro Max gibi birbirinden değerli ödüller takipçileri bekliyor. Uzmanlık ödüllerinde de 100 USDT'den 1000 USDT'ye kadar bonus ödülleri bulunmakta. En son kısımda da etkinlik kurallarını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu etkinliğin linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bu kurallara ulaşabilirsiniz. Bazı kuralları da sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Kullanıcıların etkinliğe katılmak ve ödüllere hak kazanabilmek için bu sayfadaki kaydol butonuna tıklamaları ve en az 17 yaşında olmaları gerekmektedir. Katılımcılar gerekli işlem hacmine ulaştıklarında otomatik olarak ilgili çekiliş biletlerini alacaklardır. Her bir çekiliş bileti çekiliş dönemi boyunca herhangi bir zamanda biriktirilebilir ve kullanılabilir şekilde bir çekilişe katılma hakkı sağlar. Tüm ödüller yalnızca sınırlı bir süreyle ve ilk gelene ilk hizmet esasına göre dağıtılacaktır. Günlük kazı kazan, haftalık çekiliş bonus ödülleri kazanıldıktan sonra en geç 24 saat içinde gerçek zamanlı olarak dağıtılacak. Bonus ödülleri 7 gün boyunca geçerlidir. Bir başka kuralda ise fiziksel ödüller resmi fiyatlandırmaya göre eş değeri USDT airdrop'una dönüştürülecektir. Etkinliğin gecikmesi, iptal edilmesi, ertelenmesi veya başka herhangi bir nedenden dolayı mexc kendi takdirine bağlı olarak ödülleri ayarlama ve kazananlara eşit veya daha yüksek değerde alternatif ödüller sunma yetkisine sahiptir. Bu kuralda arkadaşlar açıkçası şundan bahsetmişler. Örnek olarak diyelim ki Rolex saat kazandınız. Borsa bu saati göndermek yerine sizlere nakit değerini USD olarak hesaplarınıza gönderebilecek. Bundan bahsedilmiş. Evet dostlar, burada etkinlik detaylarının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar bu video herhangi bir finansal tavsiye içermemektedir. Sadece bu etkinliği siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istedik. Katılıp katılmamak sizlere kalmış. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda diğer sosyal medya hesaplarımızı takip ederek güncel gelişmeleri ve haberleri öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.